Herkese merhaba arkadaşlar. Kazanım değerlendirme sınavımız bitti. Tarihin birinci sorusuna bakalım. Yukarıdaki zümrelerden hangileri Rumeli'nin fethinden sonra bölgenin Türkleşmesi, İslamlaşması ve imarında etkili olmuşlardır? bir. Ahiyan Rum, iki. Abdalan Rum, üç. Gaziyan Rum. Arkadaşlar burada cevabımız Edirne. Biz Osmanlı kuruluş döneminde Balkan fetihlerine yani Rumeli fetihlerine ağırlık verdiğimizden bahsetmiştik. Ve burada dört tane gruptan bahsettik. Biri Ahiyan Rum yani Ahilik Teşkilatı. iki Abdalan Rum yani dervişler, alimler, bilginler grubu. üç Gaziyan Rum, Gaziler, Anadolu Gazileri grubu. Ve burada vermeyen normalde dördüncü olan Bacılar grubuydu. Anadolu kadınlarının kurduğu, Türkmen kadınlarının kurduğu bir gruptu. Dolayısıyla cevabımız hepsi olan bir, iki, üç Edirne olacak. İkinci sorumuza bakalım. Balkanlarda yapılan iskanda öncelikle konar göçer yörük tercih edilmiştir. İskan neydi arkadaşlar? Yerleştirme demekti. Osmanlı'nın Balkanlarda yeni fethettiği bölgelere uyguladığı yerleştirme politikasıydı. Tamam. Osmanlı iskan politikasında yörüklerin tercih edilmesinin aşağıdakilerden hangisi etkili olma, olmamıştır? Yani neden o e, konar göçer insanlar o bölgeye iskan ettirilmiştir? Hangisi etkili olmamıştır diyor bunların üzerinde. A. Lonca teşkilatını geliştirme. Bu bir dursun arkadaşlar. Biliyorsunuz Lonca'yı e, esnaf teşkilatıydı. B. Asker toplamayı kolaylaştırma. Bu iskan edilmenin e, olumlu yanlarından biriydi. Yapılmasının nedenlerinden biriydi. Bu var. Vergileri daha düzenli toplama. Evet, oradaki bizim görevlilerimiz vardı. O bölgedeki vergiler daha düzenli bir şekilde toplanmıştı. D. Tarımsal üretim ve verimliliği artırma. Burada şuna değinmek istiyorum arkadaşlar. O bölgelere iskan ettirilen e, kişilerden başlangıçta vergi alınmazdı. O bölgeye alışsın diye. Ve devlet bunlara hem toprak desteğinde hem de tohum desteğinde bulunurdu. E. Yerleşik yaşamı teşvik etme. Zaten amacımız buydu. Yeni fethedilen bölgelere konar göçer Türkmenleri yerleştirdik ki o bölgede kalıcı olsunlar. Dolayısıyla B, C, D, E doğru ama Adana yanlış arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A. Üçüncü sorumuza bakalım. Orhan Bey döneminde Çanakkale Boğazı'nı kontrol eden ve Balıkesir çevresine hakim olan nokta nokta beyliği Osmanlı Devleti topraklarına katılmıştır. Ayrıca bu beyliğe ait donanma da ele geçirilmiştir. Yukarıda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Arkadaşlar eminim ki bu soruyu herkes doğru yaptı. Çünkü hatırlarsanız biz kuruluş döneminde artık e, tam olarak devlet haline geldiğimiz için artık Anadolu'da bulunan beylikleri kendi hakimiyetimiz altına alacaktık. Ve dolayısıyla bu yönde atılan ilk adım Orhan Bey zamanında Balıkesir ve Çanakkale civarında kurulmuş olan Karesioğulları Osmanlı hakimiyetine alınmış oldu. Dolayısıyla Anadolu'da siyasi birliği sağlamak için atılan ilk adım işte buydu. Ve dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacaktı.